Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Maxima isimli coin'in airdrop'una katılacağız. Maxima, oyuna geçirdiğiniz zamandan para kazanın. Farklı oyunlarda kullanıcı etkinliğini izlemeyi sağlayan Tron blockchain'e dayalı özel bir kripto para birimidir ve aynı zamanda oyunda Maxima jetonları kazanmanın dahice bir sistemini temsil eder. Maxima ile hem oyunculara hem de geliştiricilere odaklanıyoruz ve onları oynamaya ve yaratmaya teşvik etmek için yenilikçi bir sistem sunuyoruz. Dijital para birimini ve oyun dünyalarını birbirine bağlamamıza yardımcı olan oyun ekonomisi devrimine katılın. Arkadaşlar, tamamen oyunla alakalı bir coin bu. Gördüğünüz gibi e-commerce'da, ICOholder'da listelenmiş, CoinCracking'da, CoinCheckup'ta, CoinCodex'te listelenmiş. Yaklaşık 25 gün sonra bitecek. Şu anki fiyatının 0.20 Amerikan dolar olduğunu yazmışlar. Burada bir fiyat endeksini koymuşlar buraya arkadaşlar. Geleceğinize yatırım yapın. Bugün oyun endüstrisi hızla gelişiyor ve milyarıncı yatırımları teşvik ediyor. Analistlere göre oyun endüstrisine dahil olan ICO toplam başarılı proje sayısının %40'ına kadardır. Şaşırtıcı değil. Çeşitli araştırmalar bu sektörün en istikrarlı sektörlerinden biri olduğunu gösteriyor. Gerçekten ekonomik krize, dolar kuruna ve iklim değişikliğine rağmen insanların hala eğlenceye ihtiyacı var. Uzmanlar 2021 yılına kadar eğlence harcamalarının toplam 180.1 milyar dolar ve 2017'den 2020'ye kadar, yani 4 yıllık bir sürede %10.3 pazar büyümesi olacağını tahmin ediyor. Arkadaşlar, burada şartlar ne olursa olsun oyun sektörünün, eğlence sektörünün giderek büyüdüğünden bahsetmiş. Burada ise stake programları ile garantili kar elde etme durumundan bahsetmiş arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar belli miktarlarda jeton satın alıp bekletiyorsunuz. İşte ayda %3, ayda %5. Miktar ne kadar artarsa arkadaşlar gelen faiz oranı da stake oranı da o kadar o derecede artıyor. Özelliklerinden bahsetmiş. Nasıl çalışacağından bahsetmiş. Oyun platformu, staking. Yani 6 ana başlıkta arkadaşlar işlem hızı, işlem şeffaflığı, yüksek güvenlik. Yani 6 tane özelliğinden bahsedilmiş burada. Bu arada arkadaşlar Tron ağı ve BSC ağını kullanıyor. Toplam arzı ise 666 milyon. Burada jetonun dağıtımının yüzdelik değerleri paylaşılmış. Katılımcılar %40, kurucu ve proje ekibi %0, yani hiçbiri almıyor. Ortaklar %20. Çok kapsamlı bir site olmuş arkadaşlar. 2021'in ikinci çeyreğinde ikinci airdrop'u gerçekleştiriyoruz. Borsa jetonu ekleme borsaya. Platformun kapalı beta testi. Son çeyrekte ise arkadaşlar 2022'nin 3. çeyreğinde ise kişisel oyun sunucularının başlatılması, Maxima oyunların lansmanı, takımda kimlerin olduğu. Burada ortaklarından bahsetmiş. Fakat siteyi aşağı kaydırdığımızda ise borsalar gözüküyor arkadaşlar. Binance'dır, JustSwap'tır, Huobi Global'dir, OKX'tir. White Paper'ını inceleyebilirsiniz. Twitter hesaplarına baktığımızda ise 1500 yakın kişi var. Evet arkadaşlar, şimdi airdrop'a katılalım. Airdrop'a basalım. Arkadaşlar, bu airdrop'tan bize maksimum 1 milyon adet verilecek. Fakat ana sayfada ise bir max'ın 0.20 cent olduğu söylenmişti. Burada biraz bir çelişki var. Yani şuradaki 1 milyon adet max coin'i Neredeyse 200 dolara yaklaşık yapıyor. Evet, şimdi Max airdrop'u talep et diyelim. Cüzdanımıza bağlandı. Sonraki connect diyelim arkadaşlar. Evet, onaylayalım. Evet, şimdi onaylandı. Arkadaşlar şimdi biz airdrop'a katıldık. Fakat şurada şöyle bir uyarı yapılmış. Lütfen önce airdrop ödülünüzü alın. Önce jeton alırsanız airdrop'a katılamazsınız. Bildiğiniz üzere şu an Maxima'nın ön satışta devam ediyor. 0.05 BNB karşılığında 75 milyon adet Max veriliyor. 0.05 BNB şu an 15 dolar 20 dolar civarında arkadaşlar. Biz ise bu airdrop'tan 1 milyon adet alacağız. Şimdi cüzdanımıza nasıl ekleyeceğiz derseniz Trust Wallet'a ekle butonuna basıyoruz. Burada bize kontrat adresini, ondalık sayıları ve sembolünü veriyor. Buradaki sözleşme adresini kopyalayalım. MetaMask cüzdanımıza gelip MetaMask cüzdanında arkadaşlar token'in sözleşme adresini yapıştırıp gördüğünüz gibi sembolü de geldi. Sonraki deyip jeton ekle diyelim. 1 milyon adet max verildi şu an. Airdrop'u aldıktan sonra arkadaşlar ön satıştan da alabiliriz. Çok fazla BNB karşılığını almanızı istemem arkadaşlar. Bakiyenizin düşük bir oranıyla işlem yaparsanız sizin yararınıza olur. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.